Herkese merhaba, tam sabah saygısız saygısız tutulan satma pis bugün konuya geçen okullar açıldı işte. Hangi günlerde video gelecek falan filan yani onlarla ilgili konuşacağım. Bir de bir ara kanalı bırakmıştım, geri dönmüştüm. Gençler oyun başlasın direkt. Yani bir rotamıza doğru dalaşımı sergileyelim. Orada tüm Türk arkadaşlara selam söylüyorum gençler buradan. Şöyle direkt yardıralım, adamın dibisiniz hepiniz de yani. Video olduğu için takım olamayacağım. Yani şöyle direkt ya alalım şuralara, hiçbir şey çıkmadı. Şu hızı içelim de. Hiç olmazsa böylelikle target'tan daha hızlı kaçarız yani. Target yemeyiz. Şöyle bir koşalım arkadaşlar. Direkt şuradan bir tane taş kılıç çıkarsa bayağı nice olur. Niye kardeş? Başkası olsa keseceğim sizi falan falan der. Sen gelmişsin. Bizi kesin diyorsun. Ne oluyor ya? Şu ilerideki chest'ten inşallah bir tane taş kılıç çıkar. Gençler yani bu rotaya diğerlerinden önce gelmek için zaten çıktım. Onları da kim alıyorsa alsın, beni takmaz. Şuradan kılıç çıksın. Abi hiç olmazsa bir tane balta bir şey çıksın ya. Ya gözünü seveyim. Direkt şu ilerideki şu şeyi alayım gençler. Şu yol üzerindeki rotayı alacağım. Direkt şu ilerideki şeye bir tane de pearl atacağım yani. Target'tan korunmak için. Çünkü kılıcım yok. Ve nice kılıç ok var. Bayağı güzel oldu. Şu an durumumuz idare eder. Yani kötü bir başlangıç yaptık ama gene inşallah kazanırız. Şimdi gençler hangi günlerde video gelecek onlardan başlayayım ben. Şimdi gençler öncelikle kanala hangi günlerde video gelecek? Şimdi kanala çarşamba günleri video gelecek. Çarşamba ve ya cuma ya da cumartesi günü gelecek. Çarşamba cumartesi günleri video gelecek. Yani bir tanesi hafta içinde, bir tanesi de hafta sonu işte. Şöyle şunu bir yiyelim işte gençler. Yani ben okuldan 3'te çıkıyorum. Yani okuldan mesela okul çift öğün olsaydı daha erken bir sürede çıkardım. Böylelikle de yani haftada 3-4 tane video çeker uploadlayabilirdim. Bir de yani ben 7. sınıfa gidiyorum işte seneye TEOG'a falan gireceğim. O yüzden de yani ders falan da çalışıyorum. TEOG'da çalışıyorum yani bir yandan. Öyle işte idare ediyoruz yani. Bir farkındayım, okullar açıldı, izlemeler de düşecek yani. Mesela bu videoya 100 görüntülenme geleceği halde okullar açıldığı için 50 görüntülenme, 75 görüntülenme gelir, 50 görüntülenme gelir ama şu an sıkıntı yok yani. Ben izleyecek 10 kişi bile olsa ben 10 kişi için video çeker uploadlarım yani hiç sıkıntı değil. Şöyle gidelim. Bir dakika gençler, şöyle yardıralım. Şuradan şu tarlaların içinden kopalım. Abi yapma şöyle. Şöyle. Şu kılıçlar da dursun bana ya, kim alıyorsa alsın. Abi tahta kılıcımız var. O durum çok sıkıntı. Taş kılıcımız olsaydı keşke bir tane. Bir dakika, şurada bir yerde bir tane chest olması lazım. Bir dakika, burada bir yerde chest yok muydu ya? Aa, chest vardı ya burada. Allah Allah, yokmuş demek ki. Neyse bir şey olmaz. Şöyle yardıralım gençler. Hiç olmazsa şu an kendimi savunabilirim. Güzel. Bir 20 tane daha ok geldi. Nice. Hiç olmazsa da adamları oltayla kes. Olta nereden çıktı abi? Okla kesebilirim.
Buralarda chest yok mu abi? Gözünü seveyim. Keşke bir tane stick ol. Ha, stick. Ha, stick geçen denemede vardı değil mi? Gençler geçen denemede de Iron Set'in Diamond Sword'um, adam kaçtı ya. Kaçtığı için kesemedim adamı. Kaçtı gitti. Sonra da buradaki deathmatch şeyi çok saçma yani. Ama geldik bence doğru bir deathmatch şeyi. Yani 2 dakika sürdüğü için adamlar direkt kaçtı. Çünkü adam yani leather setti. Ben demir set Diamond Sword'um. Yani ciddiyim gençler, adama ben Iron Sword yapmıştım. Adamı atacaktım. Adam kaçtı. Ben yapacak bir şeyim yok. Ben de sonra bayağı sinirlendim. İşte gençler şöyle bir gidelim. Bu arada da gençler ben ekipman almayı düşünüyorum. Çünkü ciddiyim, klavyem 2-3 yıllık. Ve artık tuşları bayağı bir sert oldu. Farem bana çok sıkıntı çıkarmaya başladı. Yani zaten 5-10 milyonluk bir fare klavye seti yani. Bana bayağı bir sıkıntı çıkartmaya başladı bu fareyle klavye son zamanlarda özellikle. Yani bu yüzden gençler mesela daha geçen gün CS oynuyordum. Yani 14-14'te oyun. Yani tam son round gençler adamı tam yani adamı alacaktım. Adamın 3 canı var. Benim canım full. Bir de bende M4 adres var işte. Fare gitti, kesemedim adamı. Bu kadar basit yani. Sonra bayağı da bir şey oldu. Adamlar sövdü falan, küfür yazdılar bayağı. Ben dedim kardeş dedim yani yapacak bir şeyim yok falan. Yani gençler bu yüzden yani fare cidden bazen çok sıkıntı çıkartıyor. Hatta yani birkaç kere de o fare yüzünden video çıkartamamışlığım da var yani. Bayağı sıkıntı. Bu yüzden de gençler Motospeed CK104 ile Razer DeathAdder 2013 almayı düşünüyorum. İkisinin yani AliExpress üzerinden alacağım. Alırsam. İkisinin toplam fiyatı arkadaşlar merak edenler için söylüyorum. 250 TL'ye yakın bir fiyat. Yani ben biriktirebilirim. Benim açımdan sıkıntı yok. Yani ama yani mesela yani güzel güzel bir ben ekipman olduğunu düşünüyorum. Şöyle şunu giyelim. Şimdi ortadan bir Iron Sword çekelim. Bakalım kimse var mı? Tamam, nice, kimse yok. Ay bayağı hızlı konuştum lan. Boğazım ağrıdı. Abi ciddiyim, boğazım ağrıdı. Çok hızlı konuştum. He. Hadi çok yavaş kılıç yapıyorum ya. Dur. Şöyle. Aa nice. Şu üstteki. Oh yes, Gapple. Nice. Baya güzel oldu Gapple çıkması. Dursun artık çizmeler güzel. Bizlik bir şey değil. Şöyle. Şöyle güzel. Şu an bir yani demir set olsam oyunu kazanırım. Şöyle. Hop güzel. Bakalım ortadaki chestlere. Neyse bir dakika arkadaşlar. Abi adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Adam benden durumu daha iyi. Durumu daha iyi. Durumu daha iyi ilk deneme. Durumu oltası da var. Oltası da var. Oltası da var. Oltası da var. Anasını satayım. Kulaklık düştü. Kulaklık düştü. Hayır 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 hayır. Gel gel gel. Gel. Oh. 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 Yes. Yes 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 yes. Baya güzel kestik adamı. Yapılın faydaları vallahi o yapılar. İyi ki o üst kata bakmışım. Güzel tamam. Keşke adamın ek şeyleri düşseydi, botu falan. Niye düşmedi anlamadım. Abi lag oluyor bak. Ya lag oluyor. Abi lag oluyor ya. Söveceğim.
Laf lag oluyor ya. Of. Al dur şuradaki tier 2'yi açayım. Hayır. Hayır hadi hadi açabilirim açabilirim. Yapıl. Hayır lanet olsun. Şöyle şu regenleri alayım. Deathmatch. Nice. Bakalım. Güzel. Aa, ananı satayım. Şunda takım olabiliyoruz mu? Team. Team. Team yok. Video. Videoda yazalım ki gençler yani bize bir sıkıntı çıkartmasın. Aa bayağı. Ay abi amına kodum. Oha ençli kılıcı var. Oğlum lan bana mı vuruyor lan? La bana vuruyor bu. Ağzına koydum. Bana niye vuruyorsun lan? Dur gençler o onu kessin. Abi kesti. Abi çüş. Elmas dedi ki elmas. Elma abi bu adam da ben bu adamdan çok şüphelendim. Ciddiyim. Aa, kaç canı az tam video çıktı. Gençler konumu da yani güzel anlattığımı düşünüyorum. Birazcık kısa bir video oldu bu yüzden kusura bakmayın. Yani şimdiden <laughs> hemen konuştum birazcık ama neyse. Abi kaçma ananı öpeyim. Ananı öptüğümün çocuğu. Kaçma ya ananı öptüğüm. Ya bak ananı. Of. Ya yeter ya yeter. Lan ağzına sıçtı. Tövbe bismillah ya. Neyse gençler biraz küfür ettim bu yüzden kusura bakmayın yani. Bu bölümde birazcık kısa oldu. Özür dilerim bundan dolayı. Hepinizi seviyorum gençler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye bye.